Evet arkadaşlar, civcivlerimiz çıktı. Bu civciv böyle paytak paytak vuruyor. Niye bilmiyorum. altı tane. Sebebi şu ki nem oranını tutturamadık arkadaşlar. Nem ve sıcaklık oranını. Makine yeni olduğu için elimizde. Dereceyi, ısıyı ilk zamanlar tutturamadık. Acemiliğimize geldi. Şimdi bunları ana kucağımıza götüreceğiz. Bakalım orada duracaklar mı? Bu köşeye pusmuş. <laughs> Bu burada. Onun daha kalçasında şey var arkadaşlar. Yumurtanın zarı. Durum böyle. Makinemizi kapatıp civcivlerimizi ana kucağımıza götüreceğiz. Diğer yüklemelerde görüşürüz arkadaşlar.